Hadi gül bakayım kızım. Gül bakayım.
Anne, bir gel bak <laughs> sen ne yapmış?
Ne yapmış? Ve holle seni dekim evçiye kuro evçiye. Oyla oyla. Ee, oyla. Siz ne yapıyordunuz ya? O böyle yapınca.
Onu video çekiyor.
Kapat bir de video çekin. Kapat. Kapat.
Anne. Eh, Eltim grupta paylaşıyorlar. Vay diyor, el nasıl yıkanır diyor. Bilmem ne diyor. Vay kız dedim, daha öğrenemedin mi dedim. Elin nasıl yıkanacağını. Dugaş dedim, ben şuna dedim bir video atayım da dedim görsün dedim eller nasıl yunuyor dedim. Şöyle her yerini yıkayacağım. Temizlik de mi etmiyorsun da ellerin nasıl yıkanacağını bilmiyorsun. He, bak kızım eller böyle yıkanır. Eltime, görümceme herkes öğretecek. Temizlik imandan gelir. Biz babamızın evinde böyle gördük. Hiç mi görmediniz? Annen sana hiç mi bir şey
انت كنت في وشك.
Beni bakın lan, cavurun ilikle. Kaç gündür yırtınıp duruyorum burada dışarı çıkman, evde kalın virüs var diye. Bok görmüş sinek gibi atlayıp duruyorsunuz dışarılara. Virüs var, korona kapacaksınız, başımıza iş açacaksınız. Jandarmalar dışarıda görürse götümüzü kesecek bak benden demesi. Muhtarlık olarak köyümüze iki yüz kilo kolonya aldık. Elinizi yüzünüzü silip durun. Fazla koklamayın, kafa yapar, bir de sizle uğraşmayın sonra. Bir ihtiyacınız olursa beni arayın, getireceğim söz. Fazla öpüşüp koklaşmayın, virüs var virüs. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.